Şimdi ise yine önemli bir konuşmacımız var sırada. Uludağ Üniversitesi İstanbul Uluslararası Enerji ve İklim Merkezi Direktörü Sayın Bora Şekip Güray. Buyurunuz Bora Bey.
Teşekkür ederim. E, günaydınlar Sabancı Üniversitesi e, I C E C, Uluslararası İstanbul Uluslararası Enerji ve İklim Merkezi adına rica ederim.
Aa, kusura bakmayın. Evet, Sabancı Üniversitesi. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Estağfurullah.
Özür dilerim.
Estağfurullah. Ee, çok teşekkürler öncelikle davetiniz için. Yine bir TESAB etkinliğinde sizlerle birlikte olmaktan ben de çok mutluyum. Ee, oldukça öğretici, e, sektör paydaşlarını da bir araya getiren ve e, daha güçlü hedeflere hep birlikte koşmamıza zemin oluşturan etkinliklerden birisi. O nedenle emeği geçen herkese tekrar e, teşekkür ediyorum. Mete Bey'e, size, e, TESAB'daki tüm arkadaşlara, e, çalışanlara. Şimdi çok tekrara girmeden Safa Bey oldukça güzel bir çizdi. Hem dünyada hem Türkiye'de. Ben de çok kısaca dünyada enerji paradigmasında ne tür e, kritik gelişmeler, değişimler var? Bir ona kısaca değinmek istiyorum. Ee, yine Sefa Bey bahsetti. E, Türkiye'nin enerjide öncelikleri, hedefleri, belki son birkaç yıla da bakarak e, burada öne çıkanlar ve iki bin otuz, iki bin otuz beş ve iki bin elli üçte e, biz nereye gitmek istiyoruz ve bunun için elimizde neler var, güçlü yönlerimiz neler, nerelerde daha fazla gelişmeliyiz, biraz onlardan bahsetmek isterim. Tabii bu, bu, bu perspektifte de inovasyon ve Ar-Ge nereye oturuyor? Özellikle Türkiye'nin enerji hedefleri için, çok yönlü enerji hedefleri için ve tabii e, TESAB'da olduğumuz için e, öncelikle ve yine tabii dünyadaki e, enerji arzı gelişmeleri, enerji talebi gelişmeleri, Türkiye'deki trendler, Türkiye'nin hedeflerine baktığımız zaman aslında elektrifikasyon diğer e, yakıt türlerinden, e, diğer enerji kaynaklarından, petrolden, doğalgazdan ya da diğer yakıt türlerinden e, ayrışıyor. E, talep artışı bakımından ve başka nedenlerle. Dolayısıyla elektrifikasyon önemine de hep birlikte bir e, değinelim isterim. Şimdi globalde arz güvenliği bence yine birinci öncelik, enerji arz güvenliğini sağlamak, enerjiyi sürekli güvenli bir şekilde tüketiciyle buluşturmak. Ama böyle son beş on yıla bakarsak ki bu, geçen sene bu sene de bunun sinyallerini görmeye başladık. Projeksiyonlar da aslında bunu söylüyor. Biz eskiden daha çok arz güvenliğini e, petrol ve doğalgaz özelinde konuşurduk. Tabii elektrik arz güvenliği de bizim için önemliydi ama onun da girdisi esasında e, termik kaynaklar olduğu için, özellikle doğalgaz olduğu için doğalgaz arz güvenliğinden giderek bir elektrik arz güvenliği mimarisine doğru e, gidilirdi. Şimdi buralarda değişiklikler var. E, petrole bakarsak petrol talebindeki büyüme e, yavaşlıyor. Birkaç sebebi var. E, raporlara da baktığımız zaman bir tanesi Çin faktörü. Çin eskisi kadar e, fazla büyümüyor artık. E, Çin önemli bir petrol tüketicisi ve Çin'deki büyümenin, ekonomik büyümenin yavaşlaması e, dünyada petrol talebindeki büyümeyi de biraz aşağıya doğru çekiyor. İkinci faktör aslında e, petrol talebine ihtiyaç duyan sektörlerle ilgili bir faktör. O da elektrikli araçlar. E, mobilitenin elektriklenmesi, e, elektrikli araçların giderek daha fazla sistemde yer almasıyla birlikte e, dizel, benzin, petrol ürünlerine olan ihtiyaç, talep e, belli coğrafyalarda azalıyor. E, başka faktörler de var ama bunun sonucunda petrol talebinde öyle eskisi gibi güçlü bir büyüme görmüyoruz. Arz tarafına baktığımız zaman da arzda aslında bir bolluktan e, söz etmek mümkün. E, Amerika kıtasında e, belli ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, başka ülkeler e, artı OPEC içerisindeki üretimle birlikte aslında talebin üzerinde bir arz, bir arz fazlası durumu e, petrolde mevcut. O nedenle petrol güvenliği e, bu aralar dünyanın gündeminde büyük öncelik değil. E, ne vakte kadar ya da hangi şartlarda, tabii jeopolitik konularda önemli gelişmeler olmadığı takdirde o zaman tabii hep beraber bütün sektörler, hatta sadece enerji sektörü değil, bütün ekonomi bir anda e, gözünü e, petrol sektörüne çeviriyor. E, doğalgazda e, yine farklı gelişmeler var hem talep tarafında hem arz tarafında. Arz tarafında gördüğümüz en büyük değişiklik esasında e, sıvılaştırılmış doğalgaz kapasitesindeki artış. L N G daha fazla gelmeye başlıyor farklı coğrafyalardan yine ve daha çeşitli bir şekilde geliyor. E, doğalgaz talebi de dünyanın genelinde değil ama özellikle gelişmiş ekonomilere bakarsak oralarda yine elektrifikasyonun etkisi, enerji verimliliğinin etkisi, e, sanayileşmenin biraz yavaşlaması gibi faktörlerle doğalgaz talebi de eskisi kadar fazla büyümüyor. O nedenle doğalgaz arz güvenliği de biraz daha e, geri plana gelmiş gibi görünüyor. Ama enerji güvenliği çok önemli ve elektrik arz güvenliği artık bana göre e, eskisine göre çok daha e, fazla önemli ve öncelikli bir hal aldı. Çünkü elektrik enerjisinin nihai enerji talebindeki payı çok hızlı bir şekilde artıyor. Uluslararası Enerji Ajansı çalışmaları yine Doktor Fatih Birol'a da gönderme yaparsak önümüzdeki dönemde birinci enerjideki bir birim talep artışına karşın elektrik talebinde altı kat, altı birim artış öngörülüyor. Elektrifikasyon hızını çok çarpıcı bir şekilde gösteren bir metrik. E, tabii altında çok çeşitli sebepler var. Bugünün konularından biri olan datanın daha fazla kullanılması, veri merkezleri, dijitalleşme gibi faktörler var. E, klimalar e, gibi faktörler var. E, sıcaklık değişimleri, elektriğe erişimin artmasıyla birlikte ve sanayide henüz elektriklenmemiş e, kimi süreçlerin elektrifikasyonuna gidişiyle ilişkili trendler var ve bunlar da tabii net sıfır hedefleriyle yakından ilişkili. Çünkü e, net sıfırı sağlayabilmek için hepimiz biliyoruz, e, tüketimi olabildiğince fosilden azade bir noktaya getirmek gerekiyor. E, bunu da temiz elektrifikasyonla, e, karbon yoğunluğu olmayan, düşük karbonlu ya da karbonsuz elektrik üretimiyle e, karşılamak gerekiyor ki bu, bu nedenle de zaten son dönemde hem nükleere e, geri dönüşü e, dünyanın belli coğrafyalarında görüyoruz, hem de yenilenebilir enerjide büyümeyi esasında her yerde e, çok güçlü bir şekilde e, görüyoruz. Arz tarafında yenilenebilir ve nükleer ağırlıklı Özellikle yenilenebilir ama tamamlayıcısı olarak nükleer ağırlıklı bir büyüme elektrikte. E, talep tarafında da elektrikli araçlarla, veri merkezleriyle, klimaların daha fazla yaygınlaşmasıyla, sanayinin elektrifikasyonuyla birçok faktörle birlikte talepte de güçlü bir büyüme. O nedenle elektrifikasyon önemli, elektrik arz güvenliği artık e, geçmişe göre daha önemli ve böyle olmaya devam edecek. Yine projeksiyonlara baktığımızda bugün elektrik enerjisinin hepimiz biliyoruz nihai enerji tüketimindeki payı yaklaşık beşte bir dünyada. beş birim enerjinin bir birimini elektrik e, formunda tüketiyoruz. E, iki bin elliye doğru gidersek özellikle net sıfır e, benzeri senaryolarda bu ikide bire geliyor. Yani iki bin elli yılında dünya enerji tüketiminin yarısının elektrik enerjisinden e, karşılanması e, bekleniyor. Burada elektrik enerjisinin nihai enerji talebinde payında otuz yıldan az bir sürede iki buçuk katlık bir artıştan söz ediyoruz. Bence bu çok çarpıcı ve elektrik sektörüne hem yeni fırsatlar, yeni zeminler oluşturuyor hem de elektrik sektörünün üzerindeki bana göre sorumluluğu biraz daha artırıyor. Şimdi globalde yine öne çıkan, son dönemde öne çıkan konulardan biri, hepimiz takip ediyoruz. Biraz enerjinin dışında gibi görünüyor ama enerjiye de çok yakından değiyor. E, jeopolitik gelişmeler, e, ticaret e, boyutu, ticaret teknoloji ilişkileri, e, belki ticaret savaşları e, zaman zaman konuşuluyor, acaba gelir mi diye. Çünkü Çin hepimiz biliyoruz temiz enerji teknolojilerinde çok hızlı, çok güçlü bir büyüme e, kaydetti. Bakarsak bataryalardan elektrikli araçlara, e, güneş panellerine, başka teknolojilere kadar pek çok temiz enerji teknolojisinde Çin'in e, üretim kabiliyetleri çok yüksek, pazar payı çok yüksek. E, Amerika Birleşik Devletleri son dönemde buna karşı kendi sanayisini e, yerleştirme, e, lokalizasyon yönünde biliyorsunuz Inflation Reduction Act e, gibi bir uygulamayı e, faaliyete soktu ve buradan önemli e, gelişmeler kaydetti. E, yine o bahsettiğim temiz enerji teknolojilerinin kendi sınırları içerisinde üretilmesi ve bir takım koruyucu tedbirler. Avrupa Birliği biraz geride kalmış görünüyor. Hepimiz bakıyoruz, görüyoruz. Ama Avrupa Birliği'nde de son dönemin en sıcak konularından biri. Yani Çin, Amerika Birleşik Devletleri, A B topluca yirmi yedi ülke olarak bakarsak büyük bir ekonomi, büyük bir enerji tüketicisi, enerji kaynakları bakımından da çok şanslı, zengin değil diğer iki coğrafyaya göre kıyaslarsak. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nde de şu anda en sıcak konulardan biri. Biz bu küresel ticaret dinamikleri, teknoloji yarışı içerisinde nasıl geride kalışımızı da kendimizi biraz daha öne atarız. Neler yapabiliriz? Ne tür korumacı tedbirler? Artık bunlar konuşuluyor ve bunların kesişiminde de hakikaten enerji var. Temiz enerji teknolojileri var. Bu da sanıyorum önümüzdeki yıl ve sonraki yıllarda hepimizin gündemine daha fazla gelecek konulardan biri ve e, Safa Bey de bahsetti bundan. E, ülkemizin enerji e, potansiyeliyle, ülkemizin teknoloji potansiyeliyle ve hedeflerimizle de yakından ilişkili ve Türkiye için de önemli fırsatlar e, yaratabilecek bir alan. Hem enerjide hem elektrikte, elektrifikasyonda. Ve tabii e, bu ticaret savaşları, ticaret, teknoloji, enerji ilişkisi deyince kritik mineraller, tedarik zincirleri, bunların kontrolü, güvenliği, yine buralarda e, teknolojik kabiliyetlerin gelişmesi de hepimiz biliyoruz son dönemde e, daha fazla öne çıktı. Yani burayı bir toparlarsam artık hidrokarbonların arz güvenliğinden daha fazla elektrik enerjisiyle ilgili arz güvenliğini, temiz enerji teknolojilerinin güvenliğini, tedariğinin güvenliğini, piyasa kontrolünü, rekabetçiliğini daha fazla konuştuğumuz bir döneme girdik ve bu trend sanıyorum değişmeyecek. Önümüzdeki dönemde de güçlenerek devam edecek. Ülkemiz kişi başına enerji tüketimi, bunu ben birçok yerde söylüyorum, tekrar edeyim. Aslında biliyoruz birçoğumuz ama kişi başına enerji tüketimimiz O E C D ortalamasının yaklaşık yarısı seviyesinde, dünya ortalamasına oldukça yakın. Hani bu çok şaşılacak bir şey de değil aslında, çünkü Türkiye gelişmekte olan bir ekonomi, nüfus, nüfusumuz artıyor, ekonomimiz büyüyor, sanayileşme sürecimiz devam ediyor, kentleşme dinamiklerimiz hala güçlü, mobilite ihtiyaçları çok kuvvetli. Kişi başına araç sahipliğine bakarsak, diğer metriklere, indikatörlere bakarsak, dolayısıyla bizim enerjide çok güçlü bir büyüme potansiyelimiz var. Bu büyümeyi en güvenli şekilde, en verimli şekilde nasıl sağlayabiliriz? Aslında hem kamunun, hem özel sektörün, hem akademinin, e, sivil toplum kuruluşlarının üzerinde kafa yorduğu, çözüm üretmeye çalıştığı mesele e, aslında bu. E, Türkiye'nin yüksek enerjide yüksek büyüme potansiyelini nasıl fırsata çeviririz ve bu büyümeyi nasıl güvenli bir şekilde ve daha verimli bir şekilde e, sağlayabiliriz? Enerji Bakanlığımızın çok önemli e, bir enerji politika ve strateji seti var ve bir üç temel öncelik e, burada öne çıkıyor. E, birincisi enerji bağımsızlığı. Neden öyle? E, çünkü e, ülkemiz birinci enerji talebinin yaklaşık üçte ikisini ithalat e, yoluyla karşılıyor. Özellikle petrolde ve doğalgazda ithalat ağırlığı, ithalat oranı halen maalesef e, çok yüksek. Ama son dönemde buraya bir parantez açmak iyi olur. E, son dönemde Karadeniz gazı keşfi e, ve Gabar'daki gelişmelerle birlikte hem petrolde hem doğalgazda bu yüzde doksanlara kadar ulaşan, e, hatta onun çok daha üzerinde olan e, toplama bakarsak ithalat bağımlılığını böyle e, düşürmeye başlayan olumlu gelişmeler görüyoruz. Önümüzdeki dönemde bu arama üretim faaliyetlerinin artmasıyla e, Türkiye'nin öncelikleri arasında petrol, doğalgazda ithalat e, payını, ithalat bağımlılığı azaltmak tabii ki var. Ve bugün için üçte iki olan enerjide ithalat bağımlılığını acaba iki bin otuz beş yılına kadar örneğin yüzde ellinin altına indirebilir miyiz? Bunun bir ayağı, bir kanalı petrol ve doğalgazda yerli üretimi artırmak. İkincisi de tabii yenilenebilir enerji arzını büyütmek, elektrik üretiminde yenilenebilir enerjinin payını artırmak. Bu ikisini topladığımız zaman ve nükleer enerjinin de sisteme entegrasyonu ile birlikte aslında bu iki bin otuz beş yılında Türkiye'nin enerji bağımlılığını yüzde ellinin altına düşürmek gerçekçi, ulaşılabilir bir hedef olarak görünüyor. O nedenle buradaki gelişmeler çok önemli. İkincisi enerji arz güvenliği. Yine ithalat bağımlılığıyla oldukça ilişkili. E, kesintiler, riskler, e, jeopolitik gelişmeler, bunlara daha az duyarlı, daha az bağımlı bir enerji sistemi yaratabilmek. Tabii bunun içinde hem yerli üretim var, hem e, kaynak güzergah çeşitlendirmesi var, hem de ülkemizin kendi altyapılarının petrolden doğalgaza, elektriğe kadar e, üretim, iletim, dağıtım, tedarik tüm altyapılarının sürekli güçlenmeye, çeşitlenmeye devam etmesi var. Burada da özellikle doğalgazda ve elektrikte e, güçlü adımların e, hem kamu hem özel sektör tarafından atılmaya devam ettiğini e, görüyoruz. İkinci büyük hedef bu ve bu ikisinin aslında kesişimi, yine bir rakam vermek gerekirse hepimiz biliyoruz ama iki bin yirmi iki yılında e, Türkiye yaklaşık yüz milyar dolar bir fatura ödedi enerji ithalatına. Tabii Rusya-Ukrayna meselesinin etkileri bunda çok belirleyici oldu ama iki bin yirmi üçte de bu etkiler biraz sönümlenince, komodite fiyatları biraz daha geriye gelmeye başlayınca bu rakam yetmiş milyar dolara düştü. Bu sene de geçen seneye benzer gidiyor. Belki işte ilk on aya bakarsak geçen senenin yüzde üç beş daha altında bir fatura ödemiş durumdayız. Yani yine kabaca yetmiş milyar dolar civarında bir faturayla karşı karşıyayız. Bu sürdürülebilir değil. Ekonomi e, politikaları da bunu söylüyor, enerji politikaları da bunu söylüyor esasında. Çünkü biz enerji ithalatını hariç tutarsak cari e, fazla veren bir ülkeyiz. Enerji ithalatı o kadar belirleyici. O nedenle bu üçte ikilik ithalat bağımlılığını azaltmak önemli. O nedenle enerji güvenliğini artırmak önemli ki enerji arzında küresel, bölgesel fiyat dalgalanmalarına daha az duyarlı, daha kontrollü fiyatlarla önümüzü hep beraber hem enerji sektörü olarak hem de tüm sektörler ekonomi olarak görebilelim. Ve tabii üçüncüsü bu net sıfır hedefi. Yine dünyadaki küresel trendlerle uyumlaşmanın, oradaki çabalara, iklim değişikliği çabalarına, iklim krizine çözüm getirme çabalarına katkı sunmak üzere Türkiye'nin iki bin elli üç yılında net sıfır enerji sistemine ulaşma taahhüdü.
Üçüncü öncelik de bu. Şimdi üç tane e, kritik öncelik: enerji bağımsızlığını sağlama, enerji ithalatını azaltma, enerji güvenliğini güçlendirme ve eş zamanlı olarak net sıfır hedefini gerçekleştirebilme. Tabii bu bir e, dönüşüm gerektiriyor. E, dünyadaki terminolojiye benzer şekilde enerji sisteminin dönüşmesi, enerji arzının ve enerji talebinin mevcut yapısından bu hedefleri sağlayabilecek bir yapıya doğru e, dönüşmesi süreci. Safa Bey yine bahsetti. E, Sayın Bakan'ın tabiriyle bu dönüşümün akıllı olması, yani bu üç hedefe de eş zamanlı olarak e, katkı sağlayabilmesi, Türkiye'nin potansiyelini, e, güçlü yönlerini de e, dikkate alarak ve aza bir şekilde e, kullanarak. E, şimdi e, elektrifikasyona tekrar bir gelmek istiyorum. Son birkaç yıl yine rakamlara bakarsak, primer enerji talebindeki büyüme, nihai enerji talebindeki büyüme, petrol, doğalgaz ve elektrik karşılaştırması hakikaten bizde de son on yıl, son yirmi yılda esasında böyleydi ama bu birkaç yıldır yine bu devam ediyor ve çok çarpıcı hale geldi. Bazı sektörlerde ya da bazı kaynak türlerinde, yakıtlarda büyüme nispeten sınırlı olmakla birlikte biz elektrik talebinde güçlü bir büyüme görmeye devam ediyoruz. Belki sanayiyi biraz hariç tutarsak meskenlerde, diğer sektörlerde elektrik talebinde güçlü bir büyüme devam ediyor. Bu bize o elektrifikasyon trendine koyarsak bizim de benzer bir trendde olduğumuzu gösteriyor esasında. Yani biz de şu anda dünya ile çok benzer bir şekilde beş birim enerjinin yaklaşık bir birimini elektrik formunda tüketiyoruz ama e, projeksiyonlar bunun on on beş yıl içerisinde üçte bire, belki iki bin elliye doğru da yine dünyaya benzer şekilde yüzde ellilere kadar çıkabileceğini gösteriyor. Eğer biz bu üç hedefi eş zamanlı olarak e, karşılayacaksak. E, ama e, sadece oranlardan, paylardan ibaret değil, elektriğin arzı ve talebinde de çok önemli değişimler var. Hepimiz biliyoruz. Arz tarafında kesintili rüzgar ve güneşin sisteme daha fazla gelmesiyle orada bir e, volatilite, bir dalgalanma, biraz daha karmaşık, biraz daha kompleks bir yapı eskiye göre. E, bunu buradaki hazirun eminim e, çok iyi biliyor. E, talep tarafına bakarsak elektrikli araçlarla bunu görmeye başladık. Yine daha dağıtık ama daha aynı zamanda daha dalgalı e, talep paternleri, e, daha volatil e, resimler o tarafta. Belki gelecekte ısı pompalarının girmesi ısıtmada, elektrifikasyondaki başka uygulamalar, başka çözümlerin girmesiyle talep tarafı da bugüne göre daha dalgalı, daha karmaşık hale gelecek. Dolayısıyla arz talep dengesinin yönetilmesinde esasında başka faktörleri konuşuyor olacağız. Ki başladık sanıyorum sektör olarak bunu konuşmaya. O nedenle elektrifikasyonun getirdiği bu karmaşıklık, kompleksitelere de Çözüm üretmek, hep birlikte e, sektör olarak çözüm üretmek durumundayız ki Türkiye'nin yüksek yenilenebilir enerji hedeflerini, eş zamanlı olarak elektrikli mobilitede büyüme hedeflerini, başkaca hedeflerini, biraz önce söylediğim makro hedeflerini e, sağlayabilelim. Bu yıl içinde açıklanan e, yenilenebilir enerji yol haritamız iki bin otuz beşe kadar şunu söylüyor. Her yıl ortalama rüzgar ve güneşte toplam yedi bin beş yüz sekiz bin megawatt kapasiteyi e, Türkiye'nin e, işletmeye alması. Ve e, elektrik kurulu gücündeki büyümenin e, aslında tamamına yakınının e, nükleer e, hedeflerini, Akkuyu ve diğer nükleer hedeflerini hariç tutarsak tamamının, elektrik arzında büyümenin neredeyse tamamının rüzgar ve güneşten geldiği, diğer yenilenebilir kaynakların da buna dahil olduğu bir büyüme. Bu bizi nereden nereye götürebilir? E, kurulu güçte yenilenebilir enerjinin payı yüzde altmışa oldukça yaklaştı. Elektrik üretiminde de yüzde elliye doğru gidiyoruz bu yılın, bu yılın güçlü performansıyla birlikte. Örneğin e, iki bin otuz beş yılında bunu başarırsa Türkiye, her yıl yedi bin beş yüz megawatt ortalama rüzgar güneş artışı, hidro, jeotermal, biyo kütlenin de buna eklenmesiyle ve nükleer e, Akkuyu e, projesini de buna da, dahil edersek, eklersek, e, bugün için e, yüzde ellinin biraz üzerinde olan e, fosil yakıt oranını elektrik arzında, elektrik üretiminde yüzde yirmi beşe kadar düşürebilir. Yani tersten söylersem iki bin otuz beş yılında Türkiye'nin elektrik üretiminin yaklaşık dörtte üçü yenilenebilir kaynaklar ve nükleer enerjiden gelebilir. Şimdi bu önemli bir değişim. Yani bir buçuk kattan bahsediyoruz. Yani bir tarafın payı, orayı düşük karbonlu olarak ve e, fosil olmayanlar diye gruplayalım. Hatta bizim yerli linyitimizi hariç tutarsak orayı ithal fosil e, diye kodlayalım, gruplayalım. E, or- orayı yaklaşık yüzde kırklarda olan payını yüzde yirmilere yarı yarıya getiriyor ya da yüzde elliyi yüzde yirmi beşe çekiyor. Diğer tarafta yüzde elliyi yüzde yetmiş beşe götürüyor. Önemli bir kırılım ve olumlu bir gelişme. Hem Türkiye'nin net sıfır hedeflerine gitmesi bakımından önemli, hem de bu enerji bağımsızlığı hedefine giden yolculukta çok önemli bir gelişme. Ama e, dediğim gibi bu, bu arz tarafında bu gelişme, bunun tamamlayıcısı talep tarafındaki e-mobilite, ısı pompaları, diğer işler, veri merkezleri, data dijitalleşmenin daha hızlı kullanılması, kuvvetli bir talep, belki biraz da daha dalgalı bir talep belirttiğim gibi bunların eş zamanlı yönetilmesi ve arz talep dengesinin her halükarda sağlanabilmesi ve burada şebekeler, hep altını çiziyoruz. Şebekelerin rolü çok kritik olmaya devam edecek. Hem iletim şebekemiz hem dağıtım şebekelerinin rolü, önemi. Burada yatırımlar, iş modelleri, operasyonlar çok kritik olmaya devam edecek Türkiye için. Ve tabii bunların kesişiminde bugünün de konusu, konusu olan veri, inovasyon, yenilikçi iş modelleri gibi konular.
Ee, bir diğeri yine globalden e, Türkiye'ye getireceğim e, sözü toparlarken diğer konu Safa Bey de bahsetti ama bu ticaret, ekonomi, teknoloji, enerji ilişkileri ve e, temiz enerji teknolojilerinde çarpıcı büyüme. Yine Türkiye'nin hedefleriyle bunları buluşturursak e, Türkiye'nin temiz enerji teknolojilerinde yerleşme, lokalizasyon hedefleri, kabiliyetleri ve e, buradaki üretimin, imalatın hem Türkiye'nin iç talebini daha fazla karşılar noktaya gelmesi hem de e, örneğin yanı başımızdaki Safa Bey'in söylediği gibi Avrupa e, piyasalarına, ki o piyasalarda da bu teknolojilere olan talep çok güçlü olmaya devam edecek. E, rüzgar türbinleri, güneş panelleri, batarya teknolojileri, bunlara eklenebilecek yeni başka teknolojiler, belki yeşil hidrojenin üretimiyle veya kullanımı ile ilgili teknolojiler, elektrolizör teknolojileri, yakıt hücreleri gibi teknolojiler ve çok daha fazlası belki. Buralarda biz hangi alanlarda şimdiye kadar ne yaptık? Örneğin rüzgarda ve güneşte hepimiz biliyoruz yerleşmede çok önemli gelişme e, sağlandı. Türkiye'nin rüzgar endüstrisi e, Avrupa'ya çok ciddi e, miktarda e, ekipman ihracatı gerçekleştiriyor. Yani burada e, milyar euroları konuştuğumuz bir yere geldik ülke olarak. Bunu sürdürülebilir kılmak ve daha ileriye taşımak önemli ve rüzgara ilave Türkiye'nin edebileceği başka temiz enerji teknolojileri neler olabilir? Onların üzerinde e, ülke olarak hep birlikte çalışmak, buradaki bir envantere bakmak, e, Türkiye'nin önümüzdeki yıllardaki talebine bakmak ve dönüp Avrupa'ya da bakıp burada nerede nasıl en iyi şekilde konumlanabiliriz? Bu da işin e, bana göre e, benim burada söyleyeceğim Ar-Ge ile oldukça ilişkili e, boyutu. Temiz enerji teknolojileri küresel ve bölgesel yarışında Türkiye'nin geri kalmaması, aksine e, daha fazla öne çıkması ve buradan e, ekonomik değer yaratması, daha fazla ekonomik değer yaratması. Biz e, çok uzun yıllardır, yani ekonominin yapısı da e, böyle olduğu için esasında belki bir tercihten çok zorunluluktu e, işin başlarında ama enerji yoğun bir ekonomiyiz. E, enerji yoğunluğu yüksek e, sanayi sektörlerinin ekonomimizdeki ağırlığı da çok yüksek. Çelik, çimento, e, cam, seramik, e, kimya gibi sektörler. Yani rakamlar da bunu söylüyor. Hem enerji tüketimindeki rakamlar bunu söylüyor. Hem enerji arzından talebine giden o haritalamayı yaparsak da önümüzdeki resim budur. Bu önümüzdeki dönemde e, nasıl değişebilir? Çünkü Türkiye'nin hedeflerine yine baktığımız zaman e, resmi hedeflerden bahsediyorum. Esasında e, altı çizilen en önemli mesajlardan bir tanesi şu oluyor. Enerji yoğunluğu daha düşük ama bilgi yoğunluğu, beceri yoğunluğu daha yüksek. Dolayısıyla katma değeri daha yüksek e, sektörlere doğru bir e, değişim, dönüşüm.
E, bunu acaba hangi vadede Türkiye, hangi şartlarda yapabilir? E, bu da tabii e, hem ekonominin yapısıyla ilgili bir konu hem de bizim sektörümüz olan enerji sektörüyle çok yakından ilişkili bir konu. Çünkü bu aslında e, basit enerji yoğunluğu metriği. Yani bir birim ekonomik değer üretmek için ne kadar enerji tüketiyoruz? Türkiye'nin enerji yoğunluğu dünya ortalamasından daha iyi. Bu, bu güzel haber. Ee, enerji verimliliği alanında yaptıklarımızın, yapa geldiklerimizin bir sonucu bir tarafıyla. Ama e, rekabet içerisinde olduğumuz pazarlara, ülkelere baktığımız zaman enerji yoğunluğunda hala almamız gereken önemli bir mesafe var. Ki bu nedenle de e, enerji verimliliği stratejimiz ve yol haritamız var. E, bu yıl açıklanan, e, bakanlığın açıkladığı. Burada enerji yoğunluğunda önemli azaltımlar iki bin otuza kadar, iki bin otuz beşe kadar Ulusal Enerji Planı'nda önemli azaltım hedefleri var. Ki bu hedeflerle ulaşılabilirse, doğru politikalarla, doğru iş modelleriyle, verimliliğin daha fazla öne çıkmasıyla o vakit Türkiye aynı ekonomik değeri daha az enerji tüketerek veya tersinden söylersem aynı enerji tüketimiyle daha fazla gayri safi yurt içi hasıla yaratabilir bir noktaya gelebilir. O da bizim gibi enerji ithalatçısı olan, enerjiye geçtiğimiz yıl bu yıl yetmiş milyar dolar ödemek durumunda kalan bir ülke için çok kıymetli buradaki gelişmeler. O nedenle enerji verimliliği farkındalığının toplumun tüm, tüm kesimlerinde artması, sadece e, sektörlerde, iş dünyasında değil, esasında toplumun tüm kesimlerinde artması, bu bilincin artması da e, bana göre e, çok önemli. Enerjiyi e, çoklukla ithal ed- ediyor olduğumuzun bilinciyle enerjiyi daha verimli e, tüketmenin yollarını aramak, e, enerji verimliliği yatırımlarını da e, hem enerji sektörümüzde hem de enerji tüketici sektörlerde daha fazla öne çıkarmak. Burada e, çok büyük potansiyel var. Hem global konjonktür içerisinde hem Türkiye'nin hedefleri içerisinde esasında enerji bağımsızlığı, enerji güvenliği, net sıfır, bunları yan yana koyduğumuz zaman enerji verimliliği bunların üçüne de eş zamanlı katkı sağlayan ve en az yatırım gerektiren e, alan, e, çözüm ve fırsat. O nedenle ben Türkiye'nin enerji yoğunluğunun azaltılması hedeflerinde çok önemli ve öncelikli buluyorum ve tüm sektör paydaşlarının hepimizin de bu alanda e, iştigal ettiğimiz e, konular içerisinde hedeflere e, katkı sağlamak üzere e, çalışmamızı önemsiyorum, önemli biliyorum. Bu elektrik sisteminin verimliliğiyle de tabii oldukça ilişkili bir konu. E, belirttiğim gibi elektrifikasyon arttıkça, elektrik enerjisinin enerji sistemindeki ağırlığı, payı arttıkça aslında enerji yoğunluğunun içerisinde de elektrik enerjisi yoğunluğunu daha fazla e, konuşacağız. Yine o zaman da e, bir birim elektrik tüketimini daha katma değerli işlerde nasıl yaparızın e, konuşmasını yapıyor olacağız. O nedenle bu elektrifikasyon verimlilik e, kesişiminin de bir altını çizmek istedim. Ve tabii işbirlikleri, e, sözlerime son verirken kamu, özel sektör, akademi işbirlikleri e, bizim de I K E C olarak misyonumuz e, Türkiye'nin enerji ve iklim hedeflerine e, ülkemizin potansiyelini de dikkate alarak e, ortak hedeflere, ortak akıl ile e, çözüm üretmek, geliştirmek. E, tesab da bu, bu alanda oldukça önemli e, bir kuruluş ve son dönemde benim bu ilk burada oluşum değil, e, çok önemli toplantılar, çok güzel çalışmalar oluyor. O nedenle ben e, toparlarken e, Mete Bey, e, sizlere TESAB'a hem davetiniz için hem bu verimli güzel etkinlik için çok teşekkür ediyorum ve buradaki çıktıların da ülkemizin e, güçlü enerjide güçlü verimli büyüme hedeflerine ve elektrifikasyon ile ilgili sınamalarına da fırsatlarına da e, adres verecek e, çıktılara vesile olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sabancı Üniversitesi İstanbul Uluslararası Enerji ve İklim Merkezi Direktörü Sayın Bora Şekip Güray'a değerli katılımları için çok teşekkür ediyoruz.